Bir annenin yirmi yıl önceki yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının iki katı kadar oluyor. Annenin şimdiki yaşı ise çocuklarının yaşları toplamından bir yaş fazla olduğuna göre annenin ve iki çocuğunun yaşları toplamını bulunuz. Anne eksi yirmi, annenin yirmi yıl önceki yaşı. Ç eksi kırk, çocuklar iki tane olduğu için yirmişer yıl geriye gitti. Çocuklarının yirmi yıl önceki yaşı. Annenin yaşına ve çocukların yaşına şu şekilde ifade edelim. Çocukların yaşına x dersek annenin yaşına iki x deriz. Çocuğunun yaşları toplamının iki katı dediği için. Annenin yirmi yıl önceki yaşı, çocukların yirmi yıl önceki yaşı. Annenin şimdiki yaşı artı yirmi, annenin şimdiki şimdiki yaşı. X ise çocuklarının çocuklarını X ise X artı kırk çocuklarının şimdiki şimdiki yaşı. Annenin yaşı çocuklarının yaşından, şimdiki yaşlarından bir yaş fazla olduğuna göre artı biri buraya yazdığımızda burayla burası eşit olur. Burası da annenin yaşı, burası da annenin yaşı olur. Görüntü olarak farklı, anlam olarak aynı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X eşittir yirmi bir çıkar. Çocuklarının yirmi, yirmi, yirmi yıl önceki yaşı, bu ise çocukların şimdiki yaşı yirmi bir artı yirmi artı yirmi eşittir altmış bir. Annenin şimdiki yaşı ise altmış bir artı bir eşittir altmış iki olur.